Mastürbasyon çocuklarda çok sık gördüğümüz bir davranış. Bu yetişkin mastürbasyonu gibi değil ama. Yetişkinlikteki mastürbasyon bir zihinsel hazırlıkla, bir planla ve belli bir mahremiyet içerisinde oluyor. Çocuklarınki öyle değil. Çocuklar daha böyle keşif gibi. Yani orada bir nokta var. Ha, çok eğlenceli gibi bir keşif yaşıyorlar. E yaşasın, bunda bir sakınca yok tıbbi olarak, psikolojik olarak da, sosyal olarak bazen sakınca olabiliyor. Onu da hani tıpkı çişini kakasını öğrettiğimiz gibi çocuğa, yani bak ortalıkta yapmıyoruz. Lazımlı böyle çocuk illa salona götüreceğim, babamın dibinde yapacağım kakamı falan isteyebilir. Yok bunu yalnız yapıyoruz, tuvalette yapıyoruz, ben kapıdayım falan. Mastürbasyonda öyle öğretmekte fayda var. Yani o da çiş gibi, kaka gibi yalnızken yapılan bir şey. Bak biz de yapıyoruz, değil mi? Yapıyoruz. Baba, annen de yapıyor, baba da yapıyor. Onu beraber yaptığımızı bilmesine gerek yok şimdilik. Biz de yapıyoruz ama yalnızken yapıyoruz, ortada yapmıyoruz gibi. Böyle yaklaşmak lazım. Ama eğer sürekli eli oradaysa bir rahatsızlık mı var acaba? Kaşınan bir şey mi var? Bir yabancı cisim gelmiş olabilir. Yanlış hijyenik alışkanlıklardan böyle tuvalet kağıdı parçaları kalıp böyle bazen topak topak orada böyle şey yapıyor. Bir lifçik gibi, tıpaç gibi vulvanın girişini kapatıyor. Öyle bir şey varsa onu çıkarmak gerekebilir. Bir hemen o anda değil de belki duştayken dur bakayım vulvana bir bakayım kızım. Şöyle bir ayır, o kenardaki beyazlıkları temizliyoruz filan. Çok da böyle anormal acayip bir şey varmış gibi değil de bir, bir normal genel vücutta olan bir kaşıntıya nasıl davranıyorsanız öyle davranacak şekilde bir bakabilirsiniz. Ya da belki idrar yolu enfeksiyonu oluyor olabilir çocukta sık. Bu da yine hijyen alışkanlıklarıyla ilgili. Belki bir doktora sormakta fayda olabilir onu. Hani çok sürekli eli oradaysa ve rahatsızlık hissediyor gibi görünüyorsa, hani oynuyor gibi değil de rahatsızlık hissediyor gibi görünüyorsa. Oynuyor gibi görünüyorsa da o oyunu yalnız yani odasında yapmasın.